Telefon çekmiyordu. Telefon çekmiyor.
Selam millet, ben Alphan Ecevit ve bugünkü videomuzda GoPro ile hız, hız denemesi yapacağız. Nasıl yapacağız? GoPro'nun G P S sistemi var. G P S'i açtıktan sonra e, sizin gittiğiniz haritayı, yolu, işte nereye nasıl yol, yol izlediyseniz bütün her şeyi takip ediyor. Ben de onu açacağım ve Kartepe'nin en tepesinden e, rahat hızlı gidebileceğimi düşündüğüm bir pistten aşağı ineceğim. Ve bakalım, bu arada eve gittikten sonra ancak kaç kilometre yaptığımı görebileceğim. Ve bunu challenge yapıyorum. Ama sakın bunu böyle yarış için, şunu için lütfen yanlış anlamayın. En fazla siz de e, ne bileyim GoPro beşiniz varsa ve beş veya üstü varsa onu da yapabilirsiniz. Ya da e, aplikasyonlar var. Aplikasyonlarda da deneyip e, Instagram'da benimle paylaşırsanız, bütün herkese paylaşırsanız, çok beni de taglerseniz çok sevinirim. E, böylece e, kendimizi daha iyi geliştirmiş oluruz. Ama yine diyorum, lütfen bunu yarış olarak almayın. Bunu yalnızca eğlence olarak ve bakalım bir pistte ne kadar hızlı gidebiliyoruz. Ve koyduğu, yaptığı hızı göndersin. Bakalım kaç yapabiliyoruz veya altına taglesin. Benim yapacağım şey, şimdi yukarı çıkacağım, kamerayı hazırlayacağım. Kamerayı tam olarak nereye takacağım bilmiyorum. Sağlam oynamayan bir yere takmak istiyorum çünkü çok bayağı konsantre olup gitmem lazım. Kamerayı düşürmek istemiyorum. Ve şimdi kesiyorum görüntüyü. Bir daha gördüğünüzde GoPro'yu kayda basmış ve yardırıyor olacağım. Bakalım kaç yapacağım en fazla. Merak ettim.
Telefon çekmiyordu. Telefon çekmiyor.
Olsun. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Hala hiç eğimli değil. Hala hiç eğimli değil. Onun için sıkıntı. Eğim candır. Eğim olmayan yer boktandır.
Gördüğünüz gibi mecbur çıkartıp bağlıyorsun ondan sonra. Evet. Şimdi bir daha dik bir yer geliyor. Bombeler çok dandik. Ama her şeye her an hazırlıklı olmak lazım. Hop. Süper olmuş buralar. Olmadı. Ah. Ya. Lan. Evet, böyle kayamayan insanlar bunlar mı? Çok hiç sanmıyorum. Hiç sanmıyorum. Altı kilometre yokuş ancak yapmışım. Ah. Ah. Ve gördüğünüz gibi düz. Ah. Ah be. Pist çok düz. Bu çok hızlanabilecek pist değil ama pistte zaten çok bombeler var. Onun için çok hızlı gidilebilecek pist değil, neyse. Bahane bulmuyorum. Kaç yaptıysak yaptık, onu kabul ediyorum. Ve siz bakalım kaç yapabileceksiniz. Sizin maksimum hızınız kaç olacak ama lütfen dikkat edin. Kendinize güvenmediğiniz yerde emin değilseniz hiç zorlamanın manası yok. Eğlenmek için yapıyoruz bunu. Yapmak isteyenler. Uh, hala düz yolda yürüyorum. Çok sinir bozucu bu. Oh. Bu arada şimdi ben burayı bir dakikada bitirdim ya. Şimdi bir görün. <laughs> Sırayı. Ay. Ay. Of, ayağım acıdı be. Şaka gibi.
Herhalde hayatımızın en kötü deneyimiydi şuradan kaymak.
Hiç sevmiyorum aynen.
İkinci kayışım daha kötü olamazdı herhalde.
Aynen bayağı kötü. Ah. Bu da sıra. Sıra görmeyenler sıra görsün. Ah. Vay be. Sıraya bak.
Biter. Ya bakamıyorum. <laughs> altmış kilometre. Bahanem yok. altmış kilometre yaptım. Kartepe'de altmış, en hızlı altmış kilometre yaptım. Ee, bakalım siz kaç yapacaksınız, ne kadar hızlı gidebileceksiniz ve nerede yapacaksınız. Yine diyorum, bu yalnızca tatlı bir yarış aramızda. Böyle ciddiye almaya hiç gerek yok. yüz üç yüz yapmaya gerek yok. Sakatlanmaya gerek yok. Eğlenmenize bakın. Ee, ve bakalım başka nerede ne hızlar yapabileceğiz. Instagram'da veya YouTube'da yapıp video yükleyip bana paylaşırsınız, benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Ya da linke atarsanız bu videonun altına. Ee, evet. Umarım videoyu sevmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Diğerki videolarda görüşmek üzere. Ee, takip etmeyi, likelamayı ve paylaşmayı unutmayın lütfen ki daha güzel ve Decathlon bize ekstrem sporları, Decathlon bize sporları sevdirdi. Ben de size ekstrem sporları sevdireceğim. Benim hayalim bu. Umarım başarabilirim. Ee, daha önümüzde çok videolar var. Daha çok konu işleyeceğiz. Ee, en yakın zamanda Kartalkaya'ya gidip Snow Park'ı deneyeceğim orada, hem kayakla hem snowboardla. Bakalım göreceğiz. Evet, yorumlarınız, düşünceleriniz veya teklifleriniz varsa aşağı yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ben Alphan Ecevit. Diğerki videolarda görüşmek üzere. Esen kalın efendim. Ve lütfen abone olmayı unutmayın.